Sorularımız sanırım e, yok. Evet, teşekkür ediyoruz.
Yaşayan kütüphaneler anlayışı çerçevesinde kütüphanecilik alanında farklı vizyona sahip projelerle Kültür Bakanlığımız peyderpey hayata geçirmiştir.
Bebek Kütüphanesi konusunda literatüre inşallah yeni bir kavram kazandırılan bu programa hepiniz hoş geldiniz. Bizim son derece önem verdiğimiz bir husus yeni kavramlar geliştirmek, yeni yaklaşımlar oluşturmak, yeni teoriler ortaya koymak gerçekten e, takdire şayan bir bilimsel beceri, yetenek istiyor. Dünyada biliyorsunuz kavram üretme noktasında genelde batılı ülkelerin takip edildiğini gözlemliyoruz. Onların adlarıyla bu teorilerin, yaklaşımların anıldığını görüyoruz. Fakat biz de hem tarihimizden, hem kültürümüzden, hem medeniyetimizden esinlenerek pek çok yeni kavram geliştirebiliriz, ortaya koyabiliriz. Fikirler, yaklaşımlar, teoriler oluşturabiliriz. Biz de bu ülkemizdeki yeni yaklaşımlar, yeni teoriler, yeni kavramlar üretme noktasındaki bir festival oluşturma maksadıyla yola çıktık. Sosyal Bilimler Festivali şeklinde Milli Sosyal Bilimler hamlesini gerçekleştirmek için böyle bir hem festival hem yarışma olacak bir yarışmayla, festivalle Türkiye'ye, dünyaya duyuru yaptık. Burada maksadımız nedir? Üniversite, lise ve ortaokul çağındaki öğrencilerimizin hocalarıyla birlikte sosyal model geliştirebilmeleri, Türkiye'nin ve dünyanın sorunlarına özgün çözüm önerileri ortaya koyabilmelerini sağlamaktı. Bu anlamda bu panelimizdeki gerçekten hocalarımızın, akademisyenlerimizin ürettikleri kavram için, Türkiye'ye ve dünya literatürüne kazandırdıkları bu kavram için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten son derece önemli bir kavram. İnşallah yeni kavramlarla, yeni buluşlarla, yeni sosyal modellerle bir arada olmayı arzu ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Araştırma ve Uygulama Merkezi olarak bugün Bebek Kütüphane, Bebek Kütüphanesi kavramıyla alakalı bir panel düzenliyoruz. Bu panel kapsamında aslında Bebek Kütüphanesi kavramının ne olduğunu ve bu alanda yapılan çalışmaların nasıl daha ilerletilebileceği hakkında bir panel düzenlemek istedik. beş yıl önce de biz bir çalıştay düzenlemiştik bebek kütüphaneleriyle alakalı. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile üniversitemizin ortak yürüttüğü bir paneldi bu. Bu çalıştay kapsamında da ülkemizde geçen beş süre zarfında işte çocuk gelişimciler bebek kütüphanelerine atanmaya başladılar. Bu alanda bir atılım ve bir çalışma alanı oluşturulmuş oldu. Bugün yapacağımız panelde de birazcık daha bunun derinleştirilmesi ve yaygınlaştırılması, model olarak da neler yapabiliriz? Çocuk gelişimciler bu alana daha fazla nasıl katkı sağlayabilir?
Ortak bir alan oluşturması sebebiyle böyle bir panel düzenlemeye karar verdik.